Sevgili dostlarım, herkese merhabalar. Borsada bugün büyük bir düşüş gördük arkadaşlar. Aslında beklenen bir şeydi. Malumunuz bankalarla beraber inanılmaz derecede Borsa İstanbul güzel bir hareket yaptı. Ve sonuç itibariyle de bugün düzeltmeye girdi arkadaşlar. Şimdi ne oldu da bir anda bu şekilde satışlar gelmeye başladı? Arkadaşlar, ABD'den gelen haberler artı olarak işte yabancı tarafı da zaten sıkıntı. Sadece Türk tarafı değil, yabancı tarafı da sıkıntılı. Şimdi malumunuz bizim endeksimiz bankalarla beraber gidiyordu. Ve bankalarda bugün büyük bir satış gördük arkadaşlar. Ondan kaynaklı olarak da endeksin düşüşünü gördük. Baba kağıtlar dediğimiz BIST 30 hisse senetlerine baktığımız zaman bakın Akbank'a bakın arkadaşlar. Akbank'ta para girişi olmasına rağmen arkadaşlar şu şekilde aracı kurum dağılımını açayım. Bakın tacirlerin 10 milyonluk alımı var. HSBC'nin yaklaşık 5 milyonluk bir alım var. Diğer iki satıcıya baktığımız zaman Ak Yatırım 17 milyonluk mal sattığını ve QNB Finans'ın ise 5 milyonluk bir mal sattığını görüyoruz. Para girişi olmasına rağmen Akbank arkadaşlar bugün taban kapattı. Maalesef yani biraz sıkıntılı bir süreç bizi bekliyor gibi gözükmekte arkadaşlar. Diğer taraftan Arçelik hisse senedi arkadaşlar. Arçelik hisse senedi ise %7'lik bir düşüş yaşadı. Diğer bankalara bakmak istiyorum özellikle. Bakın şu Garan'a bakın. Garan bugün tavandı. Zaten tavan bozacağını bizler görmüştük arkadaşlar. Ve bu süreçte de tavanı bozdu ve %3'lük seviyelerde kapattı. Yarın büyük bir ihtimal aynı şekilde düşüşe devam edecektir diye ben şahsi görüşümü söylemek istiyorum arkadaşlarım. Tabi bu al sat tut vesaire gibi yatırım tavsiyesi değil arkadaşlarım. Sadece burada bir görüş sunuyorum. Bakın şimdi neden burada bunu söylüyorum. Şu para çıkışına bakar mısınız? İnanılmaz derecede bir para çıkışı var. Hatta sizlere şurada bir de aracı kurumunu göstereyim. Aracı kurum dağılımını da açalım şöyle. Ahlatçı'nın 23 milyonluk bir mal aldığını, diğer taraftan Ak Yatırım'ın 8 milyon, Garanti'nin 5 milyon, Deniz'in 5 milyonluk vesaire ve diğer yatırımcıların ise 12 milyonluk bir mal sattığını görüyoruz. Normal şartlarda şu alımlara göre Garanti'nin birazcık daha yüksek kapatması gerekiyordu ama tavanda maalesef arkadaşlar mal kilitlendi. Bundan dolayı da Garan yine iyi kapattı diyebiliriz.
Şimdi bir de şöyle bir durum var. Bakan Nebati işte herkese artık gel gel dedi. Yani yabancıya gel gel dedi. İşte küçük yatırımcıya gel gel dedi vesaire. Ve bu şekilde insanlar, yani borsayla yeni tanışan insan sayısı da özellikle şu 20 gündür 30 gündür bayağı bir arttı. Yani normalin üzerinde bir girişler yaşandı arkadaşlar. Ve bundan kaynaklı olarak da endeks güzel yerlere gitti. Yani bankalar zaten pompalandı işte malumunuz her birisi %400'lük bir kar elde etti. Ve bundan kaynaklı olarak da bankalarla beraber endekste mükemmel hareketler yaptı arkadaşlar. Tabii biz bunun düzeltmesini mecburen görmek zorundayız. Yani zaten bunu görmezsek sıkıntı daha da büyük olurdu. Şimdi Halkbank'a bakmak istiyorum. 614 milyonluk bir para çıkışını görüyoruz. Şöyle aracı kurumu dağılımına da baktığımız zaman iş yatırımın 3 milyon, garantinin 1.8 milyon, vakıfın ise 1.6 milyonluk bir mal aldığını görüyoruz. Bankof bakın yabancı günlerdir mal toplarken yabancı bugün geldi 6.2 milyonluk malını Halkbank'ta sattı arkadaşlar. Bu da tabi haliyle Halkbank'ta biraz sıkıntıya soktu ve taban kitlemiş oldu. Diğer taraftan şöyle bakalım baba hisseler dediklerimize. Mesela Petkim hissesi arkadaşlar. Petkim hissesi babaların babası olan hisselerden bir tanesi. Şöyle 61 milyonluk bir mal çıkışının, para çıkışının olduğunu görüyoruz. Bakın mesela burada Bankof alım kısmında 3 milyonluk bir mal alımı var. Maliyet kısmına baktığımız zaman da 14 lira maliyetle, yani Bankof'a bile çok şükür mal kitlemiş durumdayız. Yani Türk borsası olarak Bankof'a bile mal kitlemiş durumdayız şu an. Bakalım yarın Bankof bizlere neler yapacak. Onları da tabii göreceğiz arkadaşlar. Şu şekilde ayrıyetten Sahol hissesine ve Sasa hissesine de ayrıyetten bir bakalım. Sahol hissesine baktığımız zaman günlerdir güzel giden Sahol'ümüz maalesef bunda da sıkıntı oldu. 127 milyonluk bir mal çıkışının, para çıkışının olduğunu gördük. Şöyle aracı kurum dağılımına baktığımız zaman ise Oyak Yatırım'ın 2 milyon, Yapı Kredi'nin ise 1.5 milyonluk bir mal alımı var. Diğer taraftan Ak Yatırım 2.6 milyonluk bir çıkış yapmış arkadaşlarım. Ondan kaynaklı olarak da Sahol hissesinde de bugün maalesef satış gördük. Yani her hisse bugün bütün hisseler diyebiliriz. 500 küsür tane hisse senedi var. 500 küsür hisse senedinden %95 arkadaşlar düştü.
%95'i. Yani bunun içerisinde mesela BIST 30 hisse senetlerine bakar mısınız? BIST 30 hisse senetlerinden sadece ayakta kalabilen Garanti oldu arkadaşlar. Onun dışında bütün hisseler, bakın bütün hisseler düştü. En düşüğüne şöyle bakacak olursak Tüpraş mesela %2'lik bir oranla düşmüş durumda. Ve diğer taraftan Fruto aynı şekilde %3'lük bir düşüş. Bimaş'ın ise %3'lük düşüşü var. Diğerleri ise %5, %6, kimisi taban vesaire bu şekilde kapattı. Sadece BIST 30 tarafı değil ki baktığımız zaman şöyle bir saniye, şunu önce şöyle geçelim. Şöyle tekrar BIST 100'ü de gösterelim. Ondan sonraki süreçte bakalım. BIST 100 hisse senetlerinde Anadolu Efes, Akol artıda kapatan hisse senetlerinden bir tanesi. Bir yat aynı şekilde artıda kapatan. Şöyle şurada bir tane daha var. O zaten Garan. Natural Gaz aynı şekilde tavan kapatmış ve Parsan %2'lik bir artıda, Seleç %3'lük bir artıda arkadaşlarım. Ve diğerlerine baktığımız zaman mesela şurada Türk SG'de var. Bu da artıda. Diğerlerinin her birisi maalesef eksi de arkadaşlar. Mesela TSKB günlerdir tavan giden veya da her gün artı giden %3, %5 koyan hisse senedi bugün maalesef %4,5'la eksi kapatmış durumda arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Mesela Vestel. Mesela Vestel'in de güzel bir haberi bekliyor işte malumunuz TOGG şimdi piyasaya sunulacak, seri üretime girecek vesaire ve Vestel'in de orada büyük bir yatırımı var. Bakalım neler olacak. Vestel'de yakinen takip ediyor olacağız arkadaşlar. Şu şekilde ayrıyetten yükselenlere de bakmak istiyorum şöyle. Heh. Yükselenlere şöyle baktığımız zaman Natural Gaz, Royal, Rodrik, yani böyle her vatandaşın elinde olmayan hisseler. Oyat, Pakyo, Urofa, belki de şu an birçok yatırımcı bu yukarıdaki hisse senetlerini ilk defa duymuş bile olabilir. İHAS mesela İhlas'ın gruplarından. Bu da bugün artılarda kapatan, hatta tavan kapatan hisse senetlerinden bir tanesi. Hür Gazete aynı şekilde artılarda kapatan hisse senetlerinden bir tanesi. Ve birçoğu arkadaşlarım maalesef eksi kapattı. Hayırlısı olsun, yani yapacak bir şey yok. Mecburen zaten düzeltme olacaktı ve düzeltme de oldu arkadaşlarım. Hepinize Allah'a emanet diyorum. Lütfen panik alış ve panik satışlardan uzak duralım. Yani bu zamanlarda kesinlikle insanlar daha çok hata yapar. Yani bir panik alış yapar, panik satış yapar. Şu aylardır veya da ne bileyim son özellikle bir aydır kazanmış olduğunuz paraları kaybetmeyin. Yani bir anda işte hemen hisse senedi işte %3 düştü, %5 düştü, hemen alayım derdine de düşmeyin. Yani bunu da yapmayın. E, Veya da işte %3 düştü, %5 düştü, malımı satayım da kurtulayım derdine de düşmeyin. Bu şekilde bir nevi kar topu gibi olacak ve daha sonra bu büyük bir kütle olup başımıza düşecek arkadaşlar. Yani bu şekilde alış ve satış yapmayalım. Şimdi birçok kişi kesin şunu soracak. Hocam neden bu kadar sert düştü? Yani şimdi ben o zaman bu vatandaşlara şunu söylerim. Ya kardeşim bu zamana kadar neden sert çıktı? Yani Borsa İstanbul'un bu şekilde işte %2, %3, %5 yapması normal miydi? Veya da son özellikle bir yıl öncesi veya 6 ay öncesine baktığımız zaman Borsa İstanbul şunu yapardı. Yani eksi de açtıysa ne bileyim çok zor kapatırdı artıda mesela. Ama şimdi öyle değil ki %2 eksi yapıyor, bir bakıyorsun artı 2 artı 3'te kapatıyor. Veya da ne bileyim artı 3 artı 5 açıyor. Bakın bugün mesela eksi 6'da kapattı. Hatta devre kesti mesela Borsa İstanbul. Yani bunlar yaşanabilecek şeyler arkadaşlar. Yani borsadaysan, evet borsada ben yatırım yapıyorum diyorsan bunlar zaten tuzu biberi. Bu işin tuzu biberi. Onun için kimse kendisini de üzmesin veya da ne bileyim kendisine hata da bulmasın. Yani bakan özellikle insanlara gel gel dedi. Yani şimdi herkese bir güven pompalandı haliyle ve bu şekilde de olmalı aslında. Yani özellikle bunun da üzerinde konuşması lazım. Mesela bakan bugün dese ki arkadaş yarın işte Borsa İstanbul yine yeşillenecek, yine aynı şekilde devam edeceğiz dese haliyle büyük yatırımcı veya da ne bileyim yabancı veya da küçük yatırımcı diyecek ki arkadaş evet bakan ne derse tutuyor diyecek yani. Bakan günlerdir konuşuyordu. Neden konuşuyordu? Bu şekilde konuştuğu sürece yani yabancı akın akın geldi. Yabancı özellikle şu son 3-4 aydır banka topladı. Niçin banka topladı? Mesela baktığın zaman 3 yıldır 4 yıldır gitmeyen Şeker Bankı topladı. Mesela hatta açayım şurada Şeker Bankı mesela. Şeker Bankı'da neler oldu mesela? Yani 1 liralarda almayan adam ve hatta 1 liranın da altındaydı. Almayan vatandaş Şeker Bank 3 lira 4 lira 5 lira olduğu zaman ya Şeker Bank alınır mı diye mesela artık başladılar yani, dediler ki arkadaş Şeker Bank ne olacak, nereye kadar gidecek vesaire. Bakar mısınız şu şekilde Şeker Bank'ın son 3 aylık getirisi %320 arkadaşlar. %320, 6 aylık getirisi ise %392. Yani bu şekilde bir banka kaçar mıydı mesela? Yani vatandaş 1 lira da alıyor işte ne bileyim 90 kuruşa düşüyor. Allah battık bittik ya. Banka orada. Banka batmadığı sürece sen niye batasın? Bir şekilde götüreceklerdi. Bankayla başladılar. Tabii bundan sonraki süreç ne olur? Bankayla başlanan her zaman için şu olmuştur arkadaşlar. Yani Geçmişe bakmak lazım. Borsa aslında geçmiştir. Neye göre konuşuyorsun? Mesela grafik bakıyorsun. Grafiği neye göre bakıyorsun? Geçmişe göre bakıyorsun. Geçmişte grafik nasıl olmuş? İşte ne bileyim nereden dönmüş? Teknik olarak bunu söylüyorum. İşte destek neresidir? Direnç neresidir? Bunu geçmişe göre konuşuyoruz mesela. Ve borsa genel itibariyle mesela bankalarla gittiyse eğer bundan sonraki süreç demir çeliği gösterir arkadaşlar. Demir çelik kısmına aynı şekilde odaklanırlar. Birazcık da demir çelikle götürürler. Sonra orada da tekrar bir demir çelikte de tekrardan bir düzeltme yaparlar. Demir çelikten sonra da artık yan hisselere gelirler. Yani yan hisse dediğimiz nedir? İşte ne bileyim işte sallayacağım işte Johnset'tir, İhlas'tır veya da hani daha görmediğin belki duymadığın hisse senetleri yan hisselerdir. Yani BIST 100 hisse senetleri diyelim. BIST 100 hisse senetlerine girerler. Bir de daha sonraki süreçte bir de orada bir düzeltmesini yaparlar. Bu şekilde yıl sonunu ben 5000'ler bekliyorum. Yani ben bunu şimdi söylemiyorum. Ben yıl başında özellikle söyledim. Önümüzdeki yıl 4000 ile 5000 arasını göreceğiz demiştim. Yani 4000'ler 4000 seviyelerine kadar geldi. Fazla bir şey kalmadı. Tabii bu düzeltme bu hafta sürecektir. Yani en azından bir cumaya kadar sürecektir. Cuma günü yabancı durmaz yani %6 endeks bugün düşmüş. Yavaş yavaş toplamaya başlayacak. Çünkü adamlarda sınırsız para var. Yani bizler gibi işte ne bileyim 300 bin, 500 bin veya 1 milyon, 2 milyon değil ki. Adamlarda milyar milyar dolarlar var. Milyar milyar dolarlarla gelecek. Tekrardan senin endeksini ayakta tutacak. Ve bu şekilde de tekrar yoluna endeks devam edecek arkadaşlar. Bakın endeks aynı şekilde devam edecek. Yani kimse şunu demesin. Hatta şöyle açayım. Şöyle açayım. Evet, endeksin şu an kapanışı ne? 3426.88. Yani siz şunu mu düşüneceksiniz? Yok arkadaş 3000'in altına düşecek. Mümkün mü? Yani dolar bazında ilk defa Türk borsası kâra geçti. Bakın dolar bazında diyorum. Biz her zaman için teknik analiz yaparken, temel analiz yaparken ne diyorduk? Ya arkadaş bizim Borsa İstanbul'umuz zaten sudan ucuz. Yani dolar bazında zaten ucuzuz. Avrupa'ya göre bedavayız diyorduk. Mesela niçin bunu diyorduk? Adam yurt dışından geliyor 10 sente bir banka hissesi alıyordu yani. Veya da ne bileyim 10 sente herhangi bir şirketin hisse senedini alabiliyordu. Yani şu an biz ne bileyim 1 liramızla gidip yurt dışından herhangi bir hisse senedini alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Ama bu vatandaşlar kendiler veya da adamla geliyor mesela 1 dolarla veya 1 euroyla senin garantini alıyordu ya. Garantinden 1,5 lot alıyordu mesela. Niye? Garanti o zaman 10 liralı seviyelerdeydi mesela. Geliyordu senin 10-12'li seviyelerdeydi mesela. 1,5 hemen hemen 2 lot alıyordu mesela. 1 dolarıyla veya 1 eurosuyla. Ama şu an biz 1 liramızla ya 1 lirayı bırak 10 lirayla şimdi yurt dışında herhangi bir borsaya girmiş olsak alabileceğimiz hisse senedi kısıtlı yani.
Yani belki 10'dur, belki 20'dir yani. Yani 20'yi geçecek bir şey yok. Ne bileyim hisse senedi yok yani. 20 tanenin altında yani. Ve yabancıya biz şu an itibariyle maalesef arkadaşlar muhtacız. Ondan kaynaklı olarak da yabancının alımını görmemiz gerekiyor. Mesela Manas hissesi %300 bölünecek hisse senetlerinden bir tanesi. Bu hareket buna yakışıyor mu? Yani şu alışa ve şu satışa baktığın zaman ne düşünüyor mesela? Manas 10 lira mı olacak? Olamaz kardeşim. %300 zaten hisse senedinin mesela bölünmesi var. Neden olsun? Mis gibi baskılandı. 2 gün sonra gelir patron der ki arkadaş hisse senedimi topluyorum der. Bir alım yapacağım der. Al sana Manas, bak bakalım gözünü nerede açacak mesela. Örnek bunlar. Niye? Endeksle beraber gitmemiş hisse senedi. Mesela endeks şu hareketi yaptığı zaman Manas bakın şurada şu hareketi yaptı. Yani daha gitmedi ki. Bir yerlere gitmedi yani. Maalesef de endekse ayak uydurdu ama %3'lük oran çok büyük bir düşüş değil. Mesela baktığın zaman mesela Arzum hissesi. Arzum hissesi buraları hak ediyor mu? Etmiyor. Ve birçok hisse senedi arkadaşlar. Yani bunları sadece <clears throat> misal olarak söylüyorum. Birçok hissesi şu anki bulunmuş olduğu seviyelere hak etmiyor. Tekti mesela. 1.80 lirada hisse mi olur? Mesela al sana gayrimenkul hisselerinden. İhlas grubu mesela. İHLGM mesela. İhlas gayrimenkul, evet. Buyur. 88 kuruşta şu an İhlas gayrimenkul. Yani hak ediyor mu? Ve şimdi para çıkışına baktığın zaman da yani 5.8 milyon, 6 milyon. 6 milyona bu hisse senedi %6 mı düşer yani? 6 milyon dediğin nedir ki ya? 6 milyonu zaten bu hisse senedi tek kademede topluyor. Bakın. Bakın. Şu derinlik kısmına bakar mısınız? Şuna bak. Mesela 1.9, 2 nokta bilmem ne. Mesela buralara mesela vatandaş satış koymuş ama alış kısmında da genelde 1 milyonun altında lot olmaz bu hisse senedinde. Mesela 1 milyon lot olur. Baktığın zaman yani 5 milyonla gelip de %6 düşmesi gerçek anlamda ilginç yani. Ya bu tabi arkadaşlar mecburen bu hareketlerin yapılması gerekiyor. Bu hareketler yapılacak ki aşağıdan insanlar mal toplayacak. Yani nakit olan vatandaş mal toplayacak veya da şirket sahibi buralardan mal toplayacak vesaire. Yabancı aynı şekilde iştahı kabaracak, diyecek ki arkadaş mis gibi paramızı kazandık. Paramıza para katalım. Mesela Turkcell günlerdir, bakın günlerdir çıkıyor. Bakın şu seviyeden şu seviyeye kadar. Mis gibi çıktı. Sonra ne oldu? Bugün geldi taban yaptı mesela. Hak ediyor mu mesela Turkcell şu an 23 lirayı? Hayır. Ya Turkcell gibi bir şirket 23 lira bu Turkcell için ne ki yani? Baktığın zaman arkadaşlar bunu yani teknik olarak değil, yani temel olarak da bakmak lazım. Temel olarak 23 lira nedir ya?
Yani 23 lira nedir? Mesela Türk Telekom yani 11,5 lira. Mantıklı mı? 1 dolar bile değil ya. 1 dolar bile değil yani. Besbedava hisse senedi mesela. Trilce hatırlarsınız 70'li seviyeleri falan görmüştü yanlış hatırlamıyorsam. Bu pandeminin çıktığı zamanlarda vesaire daha sonrasından bölünme yaşadı, bilmem ne yaşadı. Şu an 11.60. Şu an herhangi bir devlet hastanesine gidin. Sizlere yapılan serum, işte iğnedir, ne bileyim yani bu ilaçların şişesidir, ilacıdır vesaire. Hepsini Trilce'ye getiriyor. Bütün bakın hastanede arkadaşlar mesela böyle gözünüz açık olsun. Bakın herhangi bir kutunun üzerine Trilce yazar. Niçin? Ya devletin her tarafında, hastanelerin her tarafında, Türkiye'deki bütün hastanelerin her tarafında ve yurt dışına da aynı şekilde iş yapıyor. Mesela nerede? Şöyle haberi açabilirsek. Yani Infon'da haber kısmını maalesef sevmiyorum ama mesela ihale süreci mesela. Al sana ihale. Mis gibi ihalesi var. Al sana ihale. Mesela bu hisse senedi bunu mu hak ediyordu mesela? İhale 3-4 gündür arkadaşlar. 3-4 gündür her gün kap haberi geliyor mesela. İhale, ihale, ihale. Mis gibi de para yani. Dolar bazında mis gibi iş yapıyor. Ama 11 lira. Mantıklı mı? Değil. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Lütfen kimse kendisini suçlamasın. İşte keşke satsaydım, keşke alsaydım vesaire. Bu tuzlu biberi babaannemin de bir sözü vardı. Biz babaanneye aba diyoruz. Koyunu güden kurdu görür der her zaman için. Ondan dolayı biz şu an koyunu güdüyoruz. Onun için arkadaşlar mecburen kurdu göreceğiz ve bundan kaynaklı olarak da her zaman her zaman hadi tavan tavan olsun vesaire gibi bir şey yok. Ondan dolayı kurdu şu an itibariyle gördük. %6'lık bir düşüş yaşadık. Umarım cuma günü toplarım ki ben cuma günü toplayacağını düşünüyorum. Bir iki gün en azından bu şekilde hareket eder. Perşembe günü biraz yatayda olur. Cuma günü bir satıştı. Daha sonraki süreçte tekrardan mal toplanır. Yolumuza devam ederiz gibi düşünüyorum arkadaşlar. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere.